Kendini de beni de daha fazla rezil etme. Şşt! Bana bak. Hemen topla kendini. Anlıyor musun beni?
Gelin dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Cihan Hançer ile birlikte çalışmaya başladığından beri Melih ve Hançer'in ilişkilerinde bir tuhaflık olduğunu fark edecek, fakat ne olduğunu anlamadığı için Hançer'e yüklenmeye devam edecektir. Cihan'ın Hançer'i yıldırma çabaları, Hançer'i daha güçlü hale getirecek. Yonca Derya ile olan başarısız planından sonra, oğluna kavuşmak için gözünü karartacak ve sonunda oğlunu kaçıracaktır. Bu kaçırma olayından sonra Beyza mağduru oynayacak, Cihan her yerde oğlunu arayacak ve onu bulmak için elinden geleni yapacaktır. Mukadder bu işin arkasında bir şeyler olduğunu fark edecek. Cihan ve Hançer aşkı Beyza'nın oyunları ortaya çıkana kadar ne yazık ki bir süre daha ayrı geçecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Gelin dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.